Aslında camilerin biraz daha e, düzenlenip daha temiz hale getirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
O çok doğru.
Çünkü yani bazı camilerde hakikaten e, içeriye girmek istemiyorsunuz. Bazı camilere girdiğiniz zaman içindeki işlemeler olsun, e, koydukları yerlere serdikleri seccadeler olsun e, veya ayakkabıları koydukları yerler olsun. Gerçekten mükemmel. Ama bazı camilere hakikaten giremiyorsunuz. Yani buna dikkat edilmesi gerekiyor.
O, o çok güzel, onu e, gündeme getirmen de iyi oldu. Bir kere e, camiye giden insan e, mutlaka e, banyo yapmış olarak, e, yeni çorap giymiş olarak, tertemiz yeni çorap giymiş olarak, hatta yanında yedek bir çorap bulundurup e, camiye girerken ayakkabısı çıkarttığında o yedek çorabı da giyerek, değil mi? İki kat çorap giyerek o şekilde girmesi lazım. Ve çok e, tertemiz ve pırıl pırıl e, hoş bir halde e, camiye girmesi gerekiyor. Çünkü e, değil mi? Allah'ın evi olarak bilinen bir e, mahal. E, ayakkabıların konduğu yerde caminin e, ayrı bir bölümü olarak olması lazım. Yani o ayakkabılar konduktan sonra ayrı bir koridordan geçilip ondan sonra camiye girilmesi lazım.
Evet, kesinlikle.
Caminin içerisinde doğrudan ayakkabılık olmaz. E, yani herkesin de ayrı anahtarı olması lazım. Ayrı e, küçük dolap olması lazım.
Dolaplar olması gerekiyor.
Yani numaralı dolaplar.
Hı hı.
Koyan kilitleyecek.
Oraya koyacak. O koridordan geçecekler. Ondan sonra orada çorabını giyecek ve tertemiz olarak e, girecek ve her günde caminin e, antiseptik bir maddeyle boydan boya bütün e, halının yıkanıp temizlenmesi lazım.
Evet, havalandırılması.
Yani her seferinde. E, bu üşenilecek bir şey değildir. Yani bu müthiş bir güzelliktir. Her seferinde çok çok daha güzel olur. Yani otomatik halı yıkama makineleri oluyor. Ona benzer bir şeyle. Yani halının üstünden bir antiseptik maddeyle bir fırça gibi bir şey dönecek ve halıları e, sürekli temizleyecek. O kadar.
Aslında her girenin temiz olmasından dolayı böyle bir problem olmaz. Ama oraya giren insanlar dediğiniz gibi hiçbir şekilde dikkat etmiyorlar. Hiçbir şekilde.
Tabii.
Yani bir iş görüşmesine girerken parfüm sıkabiliyor, çoraplarını temizleyip gidebiliyor, ayakları kokmasın diye. Ama oraya giderken öylesine bir abdest alıyor. Mesela görevmiş gibi alıyor, görevmiş gibi girip çıkıyor.
Öyle.
Oh, severim ben seni ya. Aferin, çok güzel. Mesela önemli bir konuyu e, anlattın. Çok hayatidir tabii mesela eli yüzü alman. Ya. Ama buna rağmen, bakın bütün bu e, tedbirlere rağmen ayrıca e, caminin defalarca temizlenmiş olması mis gibi böyle çok iç açıcı ve steril olur. Öbür türlü mesela çünkü alnını koyuyor, değil mi? Burnu yere geliyor. Yani bu sorumluluk gerektiren bir şey. E, yani olağanüstü temiz olması gerekiyor. Çok çok temiz olması gerekiyor. Bakın düşünün. Yani o kişi alnını koyuyor artık.
Evet.
Yüzünü koyuyor.
Yani çok özel bir yer ve çok özel bir şekilde temiz olması gerekiyor.
Değil mi? Tabii. Elini vicdanına koyacak ve orada olağanüstü tedbir alması gerekiyor inşallah. Her kim olursa olsun, hangi mümin olursa olsun. İnşallah.